Herkese yepyeni bir bu aralar ne oynuyorum videosundan merhabalar. Bu aralar en çok aldığım sorulardan biri Beril abla ne oynuyorsundu? Çünkü ara verdik biliyorsunuz. Ben de o arada işte işlerimi yaparken bir yandan da Dark Souls 2 kasıyordum. Gerçi kasıyordum derken daha iki hafta falan oldu olmadı. Arada oynayamadım bilmem ne falan filan. Neyse Dark Souls 2'yi bilmeyenler için söyleyeyim. Dark Souls herhalde dünyanın en zor oyunlarından biri olarak geçiyor. Dark Souls 2 de onunla yarışır diye düşünüyorum. Dark Souls 1'i gerçi ilk oynadığım zaman böyle bir gittim, baktım, dedim ilk oyunda ilk girdiğiniz yerde boss vardı zaten, direkt büyük düşmanla maalesef ki orada başlıyorduk. O ilk boss'a girince tabii direkt haşırt diye öldük. Sonra ben sinirlendim, oyunu bıraktım. Dedim ben bu oyunu bir daha almam. İkincisini asla almam ve şu anda nerede olduğumuzu görüyorsunuz. Dark Souls 2 bence, daha doğrusu Dark Souls serisi genel olarak bence şey bir seri. Böyle kendinizi hani zoru başardım diye tatmin etme üzerine kurulu bir oyun. O yüzden seveni olabilir, sevmeyenleri olabilir. Buradan düşersem çok bomba olur. Ben normal şartlarda hani böyle hikaye oyunları hikayeleri için oynayan tiplerdenim. Bir de hani çok fazla zorluğu eğer oyunu çok seviyorsam ve tekrar tekrar oynayacaksam seviyorum. Yanlış şey attım. Allah. O zaman seviyorum. Yani her zaman ulan konuşamadım. Dark Souls oynarken de Allah ne yaptın sen, ne yaptın? Dark Souls oynarken de konuşmak o kadar zormuş ki ona vurmak istemiyorum. Diğeri beni takip ediyor mu bu arada? Gerçi arada aralık var ama. O kaçtı. Pi, onu kaçmasaydı iyiydi. Yani o açıdan dediğim gibi zorluk seven insanların işine yarayacak bir oyun bence. O tip oyunları seviyorsanız tam size göre olduğunu söyleyebilirim. Ama ben öyle bir insan değilim. Değildim diyeyim daha doğrusu. Şimdi burada kendi çapımda işte bir şey yendiğim zaman ya da bir yeri rahatlıkla geçtiğim zaman böyle evde parti falan veresim geliyor o derece. Oyun gerçekten zor. Şaka maka değil ki ben en kolay değil de en rahat sınıflardan birini oynuyorum. Çünkü geçen seferki gibi oyunu başta bırakmak istemedim. O yüzden daha rahat oynayabileceğim bir sınıf seçtim şahsen. Orayı kırdı mı? Vay ayı kırmış. Buradan atlarken bazen ölüyorum. O yüzden hepimiz göreceğiz şimdi. Güzel. Şimdi o buradan kaçtı. Yan tarafa mı gitti acaba? Nereye gittin sen? Oraya kaçmış galiba. Hello. Bak pislik, bak bak bak. İşte şimdi boku yedik. Bunun kaçmasını engellemeliydik. Bu bir daha ölmedi mi? Oh, aman aman aman.
Be wary of ambush. Ben normalde onu öldüremedik. Orada takılıyor zaten. Şuna basabilsem tam o sırada. Hadi hadi. Ah, kaçtı pislik. Şimdi buradaki alanlar genelde böyle daha uzaktan menzilli yaratıklar olduğu için ben daha yakın dövüş oynamadım Dark Souls'da. Galiba ilk açtığım karakter de Dark Souls 1'deki de salak. Dark Souls 1'deki de Sorcerer'dı. Çünkü yine hani diğerlerine nazaran kolay bir sınıf olduğunu söylemişlerdi. Onun için onu oynamıştım. Ama şimdi arkadaşlar durum biraz daha farklı. Burada ben ne konuştuğumu şu anda an itibariyle bilmiyorum, onu söyleyeyim mi? Saçmaladım kendi kendime burada. İnşallah şeyin orada durmadım ben. O atma o oku. O oku atmayacaksın işte. O oku atmayacaksın. Kısacası kendimi Dark Souls evrenine vermiş durumdayım. İşte ne diyordum? Sorcerer'ı oynamıştım. Dark Orb'um nasıl kaçtı? Dur bakayım, Great Soul'la ben onu alırım ya. Great Heavy Soul Arrow'la alırım. Yo! Ayı! İşte bu yüzden zor. Yani adam bir ok atıyor. Sanarsınız ki şeyle üzerine Kur'an okumuş. Böyle ulu ok. Böyle şeyleri, şeytanları yok etmek için özel olarak okunmuş, üflenmiş ok zannedersiniz o derece. O ok bana gelecek. O adı! Of! Var ya. Var ya. Ben nasıl hala ölmedim? Ben de bilmiyorum. Eğer soranlarınız varsa ben de bilmiyorum şu anda. Şu geri zekalıyı da mı alsam acaba? Da burada da ateş var ya. Şu ateşle oynamak istemiyorum. Ha ha. Şuna basmadan şuraya bastığınız zaman çünkü bu platform düşüyor. O yüzden pek tavsiye etmiyorum. Ben bunu alayım. Bu arada bunu Sorcerer'da kullanma sebeplerimden biri benim build'imin, yani karakterimin gidişatının full caster üzerine olması. Full caster ne demek? Şunu alayım ben de. Yani defansım düşük ama hayvan gibi vurmak istiyorum demek. İşte dediğim gibi vuruyorum demiyorum, vurmak istiyorum diyorum. Çünkü bu oyunda istediğiniz <laughs> kadar vurun. Olmadı mı olmuyor. Şu yukarıda bir şey var ha. Be wary of trap. Oh shit. Mimik bu kesin. Kesin mimik. Biliyordum. Göt. Göt. Of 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 of.
Ana öldü ya. İşte Lightning Spear'ı sonra niye seviyorsunuz? Bundan seviyorum. Lightning Spear aslında Priest sınıfının Miracle'larından. Ama öyle bir şey ki ben vazgeçemedim ondan bir türlü. O benim yani. Benim. Monster Ahead. Seni yalancı. Destructive Great Arrow. Bu muhtemelen Bandit sınıfı için herhalde diye düşünüyorum. Evet, yani Sorcerer oynamamın sebeplerinden biri buydu. Kolay olsun diye amacım. Ama tabii ki bu oyunda hiçbir şeyin kolay olmaması, kolay olmadığı bir gerçek. Bu ne? Ne işe yarıyor? Try Comfort Liar Pointless. Fire Rescue. İnsanlar pointless demiş buna. Yani gereksiz demişler. O yüzden ona koymak istemiyorum. Ama tabii her zaman insanların yazdığına da güvenmek mantıklı değil. Oh, shut! Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada? Bir iki tane. Vurma, sakın vurma bana. Vallahi seni mahvederim. Neyse, Allah'tan bu arada target almadan vurmuş olmam. O shut, bir tane de yanında varmış. Neyse, o beni fark etti. Ben onu almak istiyorum önce ama target alamıyorum. Of. İnşallah o yakınlaşmaz bana. Tabii onu takip edemiyorum. Şimdi öyle de bir şey var. Onu takip edemediğim için bana güzel güzel vuruyor oradan. Ama o papaz pilavı bir kere yer. Tatlım. Yanda var mı? Yanda adam. Yok, yalnız ben buradan inersem buraya bir daha çıkamayacağım. Artık bunlar kısmet hep. Neyse, geri dönerim olmadı Bonfire'a. Bu neymiş? Simpleton Spice. Simpleton Spice güzel bir şey. Eğer herhangi bir büyünüz varsa, eğer Allah. Bu salak salak uçabiliyorsunuz işte bazen de. Neyse, onu yapacağım. Sonra yapacağım. İnşallah mimic değil bu. Ya da trap de değil. Kimse bir şey yazmamış. Merak içerisindeyim. Intelligence'ı düşürüyordu diye Black Knight Great Axe benim işime yaramayan bir alet. Ben şunu içeyim de ne olur ne olmaz. Zaten şu anda şey halindeyim. Zombi modundayım. Şununla değiştireceğim. Biraz soul kasalım yahu. Of, canım nasıl düştü? Vazgeçtim. Vazgeçtim. Human Effigy ile normalde normal halinize dönebiliyorsunuz. Ben şu anda tabii bayağı öldüğüm için Zombi modundayım ama Human Effigy ile dediğim gibi normal Humanity Restoration yapabiliyorsunuz. Ama Human Effigy'm yok. O kadar öldüm ki Human Effigy'yi de kullandım. Barış'la oynuyoruz çünkü bu oyunu genelde. Onunla beraber bossları kesmemiz gerektiği zaman Human Effigy kullanıyorum. Çünkü birbirinizi çağırmak için human olmanız gerekiyor. İnsan halinde olmanız gerekiyor. Allah! Allah! Nereden geldiğimi bile hatırlamıyorum yani o derece. Nereden geldiğimi bile hatırlamıyorum. Lanet, lanet! Nefret ediyorum bu oyundan. Niye oynuyorum bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Hiç! Şimdi tekrar aynı yerleri dolaşacağım. Tabii nereden geldiğimi hatırlayabilirsem. Aa, adam ölmüş artık. Şimdi böyle şöyle de bir şey var. Bunun olması da iyi oldu. Onu da söylemiş olayım. Bazı düşmanları ne kadar çok öldürürseniz bir süre sonra çıkmamaya başlıyorlar. Eğer daha güçlü hallerini isterseniz de ateşe bir şeyler atıyorsunuz. Burada ben yine ateşe bir şeyler atıyorsunuz. Onlar yeniden canlanıyor. Şunu da hemen öldürebilirseniz sizin yararınıza deminki tuzağa düşmemiş olursunuz. Böylece arayı kırdı mı kıramadı, gerizekalı. Şimdi şurada bir kek var işte. O biraz problem. <laughs> Sallah. Allah, şimdi o mimiki. Gerçi mimiği kaldırmama gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden mimiki almasam da olur. Şimdi birazcık dikkatle bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Bunlar hep kısmet. 19K şeyim var tabii orada benim. O yüzden burası mühim. Of, güzel. Güzel vurdun ama pampa. Vallahi güzel vurdun. Ama bir daha yemezler. Bir daha yemezler. O bir kere yenir. Bu arada şu tıkı tıkı sesleri duyuyorsanız da ben Dark Souls'u gamepad'le oynamayı tercih ediyorum. Beni tanıyan insanlar normalde bilir nefret ettiğimi gamepad'den. Daha doğrusu nefret ettiğimi değil de beceremediğimi diyeyim. Ben konsol insanı olmadığım için. Ama Dark Souls hakikaten gamepad'siz bayağı kontrolleri zor. O yüzden hiç bulaşmadım ona. 19K'mı geri istiyorum. Yolumdan çekilin. Çekilin, ben o sollarla iki kere level atlarım be. Tamam, iki kere level atlayamam ama. Burada solların ne işe yaradığını da söylemek istiyorum. Aa, zaten bu treasure chest bir kere çıkıyormuş. <laughs> Daha önce orada ölmüştüm çünkü. Dedim emin olamadım yahu. Buradan çıkmıştım sanırsam. Evet. Şimdi buradan sonrası işte kısmete bağlıyor. Bakacağız, göreceğiz hep beraber. Human Effigy'm olsaydı çok güzel olacaktı. Ama maalesef Human Effigy'm yok. Şu Lightning Spear'ları alayım. Onlar iyi vurur diye düşünüyorum bunlara.
Bir target al bebiş. Vurma vurma vurma. Vurma! Şuradan vursam yandaki bana güzel vuracak diyecektim ki. Evet, artık dikkatli olmamız gerekiyor buradan. Bu ne böyle? Bu Radiant mıydı? Radiant Life Gem. Şu dandik Life Gem'lerimden olsaydı eğer onu kullanacaktım ama maalesef yok. Tamam, şunu ben target aldım. O bir vursun. O da vursun. Tamam. Şimdi şu anda aslında çok riske attım kendimi. Yandan bir ok yersem ölme ihtimalim var. Poison muz koymuşum bu arada. Şunu içeyim de ben. Ne olur ne olmaz. Bu oyunda hiçbir zaman kendinize çok güvenmeyeceksiniz. Biri de bu. Ben çünkü çok güvenip çok fazla şey kaybettim. 60 bin soul kaybetmişliğim var. Oyunu 2 gün boyunca oynayamadım sinirden. <laughs> O yüzden diyorum ya, hiçbir zaman kendinize çok fazla güvenmeyeceksiniz. O yüzden fik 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 fik. Platform oyunlarında da iyi olmadığımı biliyorsunuz ve bu tip şeyler olduğu zaman çok sinir oluyorum. Hı. Benim soul retrieval'ım nerede lan? Nereden alacağım soul'larımı geri? Hah. Oo, şimdi bir daha ölürsem işte o zaman bu soul'ları hak etmiyorumdur zaten. Ikı. Heh. Oo, yalnız bir şey değil mi? Burada moblar var yahu. Ben burayı nasıl yapayım? Çok pis, çok dar alanlar bunlar benim için. Yani bakayım şuradan. Bismillah. Ölmedi ha. Güzel. Ah. Arkamda bir şey yok inşallah. Güzel. Tamam, sakin olacağım, sakin olacağım. Bu oyunda sakin olmak da çok önemli arkadaşlar. Sakin olmalıyız. Jumping. Jumping mi? What? Bunun içinde ölürsün be. Abi. Ben bunu yapamam ya. Kesin öleceğim yani. Hiç kaçışım yok. Çok dar bir 35 bin şeyim var. Soul'um var. Kahraman. Neyse. Neydi o söz ya? Ölümü düşünen kahraman olamaz arkadaşlar. 35K hoşça kal. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Allah. Praise the sun. Pick up item. Covetous gold. Dur lan bir dakika, etrafta bir şey var mı? Neyse, adamı öldürdüm ben Allah'tan da. Uzaktan hiç riske atmadık olayı. Güzel oldu. Pık. Ellerim nasıl terledi anlatamam size şu anda. Benim ki ben ellerim terlemez normalde.
Of. Şu anda kendimi güvende hissediyorum ama en güvende hissettiğim yerde başıma çok pis şeyler gelecek biliyorum. Biliyorum. Bu ne? Burada ne var acaba? Aa, buradan gitmiştik biz daha önce ya. Yani daha önce gittim ama tabii buradaki yaratıklar yeniden canlandı muhtemelen. Burası neresi? Be wary of above then left. Sol ve shot. Orada bekliyor amcam. Bir target al ya. Adam ya kör gibi maşallah var. Tamam, soldakini aldık. Bir de above demiş. Above. Above'da bir şey yok. Ha, burası geldiğimiz yer ya. Tersten geldim ben buraya. Tamam. Daha önce çünkü buradan dolaşıp şey yapmıyordum. Tersten geliyordum. Oy oy. Oy ya. Şimdi şuradan gidip tekrar aslında merdiveni indirip, çünkü buradaki olaylardan bir tanesi de merdiveni indirdiğiniz zaman, ay bir an afalladım ya. Ay. Şunu yaptığınız zaman başka bir merdiven, merdiven değil de bu platformlardan geliyor. O da sizi başka bir yere yönlendiriyor diye hatırlıyorum. Yani yukarı çıkmanızı engelliyor ama daha sağlam sanırsam. Evet, burada bir şey kalmadı benim için. İşte neyse, kendimi düşündüğüm kadar rezil etmedim arkadaşlar. Dedim bu başka bir Binding of Isaac şeyi olmasın, videosu olmasın ama konuşmam tuhaftı. Artık onu da şey göreceksiniz yani, ne denir? Bilemedim. Bu aralar ben bunu oynuyorum manyak gibi. Tavsiye eder misin Beril abla derseniz, ben niye Beril? Sanki herkes bana Beril abla diyormuş gibi davranıyorum. Beril de diyen olabilir. Yani diyorum ya, eğer zorluk seven biriyseniz ve çıldırmayacağınızı düşünüyorsanız Dark Souls 2'yi oynamanızı, tecrübe etmenizi tavsiye ederim.
Bearer of the seek nest this land.
Ama derseniz ki ben kolay çıldırırım, yani işte benim için zor olur diyorsanız derim. Siz bilirsiniz derim. Diyeceğim bunlardan ibaret. Size kediyi göstereceğim şimdi. Bir de burada lanet bir yer var. Öf. Hala tam olarak bitirebilmiş, kendimi mutlu edebilmiş değilim. Şunu bir açayım, size kediyi göstereceğim.
Kedi.
<laughs> What's happened to you?
Ne olmuş?
You have that glint in your eyes.
Ya ne yapayım?
And the scent of one with...
Human effigy'm yok.
Oh, don't feel...
İşte bunu dövüyorsunuz zaten. Sen human effigy satmıyordun değil mi? Aslında bu güzelmiş ha. Easier to be. Bir de böyle işte deli işler yapabilirsiniz. Mesela oradan oraya
Nothing suited you, I presume.
sizi oyunu daha da zorlaştıran elementler var. İşte dediğim gibi mesela alandaki yaratıkları zorlaştırmak isterseniz ateşe attığınız ya da işte deminki yüzük gibi işte ben işimi daha da zorlaştırmak istiyorum. Çünkü kafayı yedim derseniz de işte o yüzüğü takıyorsunuz. Böylece yaratıklar sizi daha kolay görebiliyorlar. Daha kolay görmeleri benim işime gelmiyor işin açıkçası. Ben ne kadar uzaktan hareket edebilirsem benim için o kadar iyi. Bu arada size Dark Souls 2'deki favori tiplerimi göstereceğim. Gerçi tiplerini göremiyoruz ama crowling olarak geçiyorlar. Yani yarı karga, yarı insan mı oluyor? Bilmiyorum yani attım şu anda ama Crow'dan karga olduklarını çıkardığımı söyleyebilirim. Bunlara gidiyorsunuz burada. Böyle. Buraya bir şey yapıyorsunuz.
You, give us smooth.
Yes, you! Give us silky!
Hastayım bunlara, hasta.
You, give us smooth. Yes, you! Give us silky!
Bana 3 tane varmış. Aslında kullanabilirmişim ama bunu bırakıyorsunuz buraya. İşte Smooth and Silky Stone. Bunun küçükleri de var. Bırakıyorsunuz. Belki Human Effigy falan alma şansınız olur.
So nice, so smooth.
Ya ya. So nice, so smooth.
Yeah, yeah! Silky smooth!
Ay, yerim size. Tipinizi de bilmiyorum. Raw Stone verdi mesela.
Yes, you! Give us silky!
Allah. Ya ben ölmeye çok meraklıyım gördüğünüz gibi. Bir de başka bir oyun oynuyordum. Şimdi kontrolleri ona göre kafamda var. Yanlış tuşlara basıyorum deminden beri. Çok tehlikeli işlerdeyim yani. Burası zaten Dark Souls 2'ye ilk başladığınız alan. Burası size öğretiyor oyunu. Dark Souls 1'in aksine. Adamlar artık o kadar çok şey aldılar ki muhtemelen. Lan hiçbir şey bilmiyoruz, direkt bizi boss attınız. Allah belanızı diye. O yüzden adamlar artık böyle bir tutorial alanı koyma ihtiyacı hissetti diye düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Dark Souls. Heh, şimdi o Raw Stone neymiş ona bakacağım. Onun için bekliyorum. Bu ne be? Tipi de güzelmiş. Monastery Charm. Şu Raw Stone. Hangisi Raw Stone? Soul Vessel. Hangisi Raw Stone arkadaşım? Ben tiplerini bilmiyorum bunların henüz.
Hallelujah. Roston. Allah Allah. Neyse. Göremedim. Ben muhtemelen önündeyim ve geçiyorum. Şunlar da bazı yaratıklardan çıkan ve size soul veren minik minik ruhlar. Onları alınca böyle yükseltebiliyorsunuz. Yalnız ben şimdilik bu aldığım, mesela bu bir düşmandan, büyük düşmandan çıkan bir ruhtu. Soul'du. Onu şimdi gelemiyorum çünkü birine 4 tane soul vermem lazım.
Bearer of the curse.
Büyük düşman ruhu vermem lazım bir set için. Bu arada gördüğünüz gibi yetmiyor. 14.000 istiyor ayı. Neyse artık onu da başka bir zaman yapacağız. O yüzden işte bu aralar bunu oynuyorum <laughs> arkadaşlar. Kendimi çıldırtmak üzerine çalışıyorum, çabalıyorum. Saçma sapan konuştuysam kusuruma bakmayın. Dark Souls oynarken pek ne konuştuğumu hatırlayamıyorum. O yüzden bir sonraki videoda görüşene kadar herkese iyi oyunlar.